Gölgede üşüyoruz, güneşte de bunalıyoruz. Son dönemde havanın durumu böyle gerçekten de. Bu kafa karışıklığı kıyafetlerimize de yansıyor. Ne giyeceğimizi şaşırmış durumdayız. Bu yüzden çocuklarımıza da nasıl giydireceğimiz konusunda bir kararsızlık yaşıyoruz. Bu karmaşa son dönemde artış gösteren soğuk algınlığının da sebebi. Hastalık havasına yakalanmamak için biz de işin uzmanına danıştık değerli izleyenler. İzleyelim.
Pijaması, yeleği, üstünde montu, bir de beresi.
Kayarken üstündekini çıkarıyoruz. Montunu giydirip ona göre gidiyoruz.
Montun altına yelek, yeleğin altına kazak, atkıyla eldiven çantada ama yağmurluk da hazırda.
Mesela terlediğimde üstümü falan çıkartıyoruz.
Şimdi hava sence soğuk mu sıcak mı?
Mesela ceketim içindeyken sıcak geliyor, bir soğuk sıcak oluyor. Terlediğim için ondan annem bana bunları taktırdı.
Havalarda kafalarda karışık, haliyle kombinler de. En çok da anne babalar mağdur ara mevsimden.
Eksilerdeki sıcaklıklar gün içerisinde yirmili derecelere kadar çıkabiliyor.
Mevsim çoktan sarı sonbahara döndü. Hemen hemen kış mevsimine girmek üzereyiz ancak havalar bir açıyor bir kapanıyor. Hal böyle olunca sabah evden çıkarken üşümemek için kat kat giyiniyoruz. O giydiklerimiz öğlen olup da hava ısındığında, güneş kendini gösterdiğinde ağırlık yapıyor, çıkartıyoruz. Akşam olmaya başlayıp da güneş kendini göstermekten vazgeçtiğinde ise hava yeniden soğuyor. Bu kez kat kat giyinmemiz gerekiyor çünkü donuyoruz. Kısacası ne giyeceğimizi, nasıl davranacağımızı şaşırdığımız günlerden geçiyoruz.
Dengesiz sıcaklıklar hastalıklara da davetiye çıkarıyor.
Terleme sonrasındaki ani soğuma ve üşüme ile bağışıklık sisteminin hücreleri devre dışı kalıyor.
Peki özellikle çocukların nasıl giyinmesi gerekiyor?
Komple pamuklu bir giysi ideal ve dışarı çıkmaya hazır olduğumuz anda da bu şekilde bir mont isabetli olur. Şal gibi, yağmurluk gibi giysiler daha doğru olur.
Uzmanlara göre lahana gibi kat kat giyinmek doğru değil. Çünkü terlemek hastalıklara davetiye çıkarıyor.
Yedek giysilerin bulundurulması, kurulayıcı havluların bulundurulması, en azından ikinci bir üçüncü e, takım giysilerin bulundurulması doğru olacaktır.
Bizim Anadolu kadınların yaptığı şey havlu koyuyor sırtlarına.
Efendim şu an görelim.
<laughs> Yok, eşim koydu.
Siz mi koydunuz?
<laughs>
Yetişkinlerin de kıyafet seçerken dikkatli olması şart.
Kat kat giyinmektense e, tedbiren ihtiyaç duyulabilecek giysileri yanımızda, çantamızda taşımak daha mantıklı olacaktır.
Atkıyı elimize almışız. Birazdan üşüyecek miyiz?
Az önce üşüyordum çok yürüdüğüm için şimdi üşümüyorum.
Gözlüğümüzü de yanımıza alalım. Şapkamızı da, atkımızı da.